Çok güzel bir şey yazmışlar buraya. Çok da hoşuma gitti. Rüya, Umut ve Özgürlük Şehri Tekirdağ. Tabii burasının ismi artık Süleymanpaşa. Ama Tekirdağ'da 11 ilçenin ortak ismi. Ben de Tekirdağ'ın 11 ilçenin de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak 9 sene 3 aydır çalışmamız devam ediyor. Allah kısmetse süremizin, yani ikinci dönem süresinin dolmasına daha 9 ay gibi süremiz var. Bu süre içerisinde de bu ve benzer projeleri sizlerin hizmetine sunacağız. Hepsi bitme aşamasına geldi. Bu proje nasıl doğdu, nasıl geldi, bugün geldiğimiz nokta gerçekten Tekirdağ'ın çok önemli mesire yerlerine, Tekirdağ insanının refah almasına, ferah olmasına, gezmesine, piknik yapmasına çok ihtiyacı var ve bu ihtiyacı giderecek de böyle yerlere gerçekten ihtiyacımız var. Bu konu programa geldiği zaman, proje olarak önüme sunulduğu zaman bana arkadaşlar anlattılar. Hiç düşünmeden yapın dedim. Öncelikle ben bu projenin gerçekleşmesinde özellikle büyük çaba gösteren Park Bahçeler Daire Başkanlığı'nda bütün çalışanlarını birer birer tebrik ediyorum. Hepsinin alınlarından öpüyorum. Çok büyük emek verdiler buraya. Arkadaş çalışırken her aşamada geldik. Bugün de işte böyle açılış gününe geldik. Dediği gibi 600 kişinin aynı anda piknik yapacağı bir yerdeyiz. Değerli arkadaşlarım, şimdi şunu söylemek istiyorum. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak Özellikle bu sene 6 mavi bayraklı plajlarımızdan devreye girmiş bulunuyor. Şu anda Şarköy'de 4 tane, Mürefte'de 2 tane, gelecek senede Süleymanpaşa'da ve Ereğli'de birer olmak üzere 8 mavi bayraklı plajı devreye sokmuş olacağız. Ama bu sene 6 tanesi şu anda çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bu niye böyle oldu? Nasıl oldu? Nasıl birdenbire 6 tane mavi bayrak oldu, 8 tane olacak? Gerçekten göreve geldiğimizden bu yana mavi gözlü kent dediğimiz Tekirdağ'ın mavi denizinin temiz olması için elimizden gelen çabayı gösterdik. Hiç bundan şüpheniz olmasın. Özellikle Süleymanpaşa'da 135 kilometrelik Marmara Denizi'nde kıyımız var. Saray'da 2 kilometre kıyımız var. İki denizden Karadeniz'de kıyımız, iki denizden komşuyuz. Böyle güzel bir yerin çok güzel hizmetlerle bir araya gelmesi gerekiyor. Şimdi bunları yaparken de şunu düşündük. Öncelikle denizleri kirletmeyeceğiz. Ve 12 Kasım 2017'de Batı arıtmayı, ileri biyolojik arıtmayı devreye sokup Tekirdağ'ın tüm kanalizasyonunu oraya yönlendirdik. Ve 3 ay önce de Doğu arıtmayı devreye sokarak Değirmen altından Çorlu Sapağı'na kadar olan bütün yerleşim yerlerinin kanalizasyonu toplayarak ileri biyolojik arıtmada arıtarak temiz olarak doğaya veriyoruz. Şimdi artık Tekirdağ denizlerinde en azından bir örnekte Kumbağ'dan vereyim. Kumbağ'ın kış nüfusu 1850, yaz nüfusu 150 bin. Böyle bir yerde hizmet veriyoruz. Kumbağ'da yıllarca önce yapılan Naip Köyü'nün kanalizasyonu hep dereden de denize akmış. Biz onu geçen sene, 2 sene önce Kumbağ'ın bütün kanalizasyonunu Tekirdağ'a getirerek batı arıtmaya aldık. Şu an Tekirdağ sahillerinde kanalizasyon akması diye bir şey yok. Tertemiz denizlere sahibiz. Arkadaşlar, hizmetler içerisinde aksamalar olabilir. Hizmetler içerisinde noksanlıklar olabilir. Bunları hoşgörüyle karşılaşacağız ama şunu bilmenizi istiyorum. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi 9 sene 2,5 ay yaşında ve gerçekten bugüne kadar 400 tane tamamlanmış proje var. 400 adet tamamlanmış proje var. Bunlar proje derken şunu da söylemek istiyorum. Bunların her biri en az 5 trilyonluk, hatta bunların içerisinde 400 trilyonluğa kadar varan kendi hizmet binamız da var. Kendi hizmet binamızı yaptık. Hatta bütün birimleri oraya topladık. Kurumsallaşmayı tamamladık. Bu hizmetler devam edecek. Bundan şüpheniz olmasın. Çünkü gücümüzü nereden alıyoruz? Gücümüzü biz sosyal demokrat düşünceden alıyoruz. Gücümüzü Atatürk'ün ilkelerinden alıyoruz. Atatürk'ün 6 ilkesinden alıyoruz. Bu güç içerisinde de başarılı olmamak mümkün değil.
Ben başarılı olduğuma inancım tamdır. Noksanlarımız vardır. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 10 gün boyunca Tekirdağ'ın nüfusu 1 milyon 250 binden 2,5 milyona çıktı. O gördüğünüz Şarköy'ün nüfusu 50 binden 400 bine. Marmara Ereğlisi'nin nüfusu 26 binden 400 bine çıktı. Kumbağ'ın nüfusunu anlattım az evvel. Barbaros Süleyman Paşa büyük nüfus artışına rağmen ciddi sıkıntılarla karşılaşmadık. Noksanlarımız vardır. Ben sizlerden özellikle sabır tavsiye ediyorum. Bir de dezavantajımız, açık söylüyorum. Maalesef kendi iktidarımızdan çalışamadık. Yani ben isterdim bu dönem seçimlerden sonra kendi iktidarımızın belediye başkanı olayım. Bakayım bir de onun avantajını göreyim ama olsun. Ama bir şey kaçırdık. Açık söylüyorum. Lütfen bunu bir siyasi mesaj diye kabul etmeyin. 4 sene boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Mustafa Şentop görevdeydi. Bu bir avantajdı bizim için. Bu avantajı ne yazık ki çok hareketli kullanamadık. Hani kaçırdık diye düşünüyorum ama hiç merak etmeyin. Biz size verdiğimiz her sözü yerine getireceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar söylüyorum. Süleymanpaşa Kent Ormanı ve Mesire alanımızın büyük ailemiz olan Tekirdağ halkına hayırlı olmasını diliyorum. Bu büyük projemizin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Siz değerli hemşehrilerime sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Buradan bir de haber vereyim. Bu mesire alanımız bir hafta boyunca ücretsiz olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. Gelin güzel güzel eğlenin, pikniğinizi yapın. Her türlü hizmet de bizden size sunulacaktır. Her şey gönlünüzce olsun ama şunu da unutmayın. Bu önümüzde kalan 264 gün içerisinde de onlarca yeni tesisin, onlarca yeni projenin açıldığını göreceksiniz. Hizmetinde sunulduğunu göreceksiniz. Biz sizleri çok seviyoruz.
Ve değerli eşi, kendi eşim de tabii kıymetli eşim. İl Başkan Yardımcımız, Süleymanpaşa İlçe Başkanımız, İl Kadın Kolu Başkanımız, önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlarımı görüyorum, Tekirdağlı hemşehrilerimi görüyorum, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın değerli temsilcileri ve çocuklar, sevgili çocuklar, hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. Böyle güzel bir günde, böyle güzel bir açılışta sizlerle beraber olmanın onurunu ve gururunu taşıyorum. Sayın Başkanımıza sizden büyük bir alkış istiyorum. Az önce daha açılış başlamadan önce Sayın Başkanımıza dedim ki özel projelerle özel projeler yaparsınız ve yıllarca anılırsınız. Rahmetli Osman Tabak'ı da buradan rahmetle anıyorum ben. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Kadınlarımız o zamanlar diyorlardı işte Osman Tabak sayesinde çamurdan kurtulduk diyorlardı. İsmi hala anılıyor. İşte böyle eser yaparsanız yıllarca anılırsınız Sayın Başkanım.
Evet sevgili hemşehrilerim, güzel bir günde güzel bir alandayız. Bir şehrin gelişmişliği yeşil alanları ve topluma vermiş olduğu değerle anlaşılır. İşte bu yeşil alan Süleymanpaşa'nın, Tekirdağ'ın vizyonu. Emeği geçen başta Park ve Bahçeler Daire Başkanımız olmak üzere tüm personele teşekkür ediyorum. Ama tabii ki en önemlisi bütçeyi yöneten Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Meclis üyelerimize de buradan şükranlarımı sunuyorum. Ve Tekirdağ için Ankara'nın vermediklerini adım adım teker teker gerçekleştiriyorlar. Bugün saat 14'te Muratlı'da Sayın Başkanımızla birlikteydik. Orada Muratlı Belediye'miz dar gelirli ailelerimize, roman ailelerimize ücretsiz olarak kurala arsa tahsis etti. İşte sosyal belediyecilik bu. İşte biz bunları yapıyoruz. Sayın Başkanımız orada da onlara dedi ki ben de sizin binanızın yapılmasına katkı sağlayacağım sözünü verdi. İşte biz buyuz. Kimin başı sıkıştıysa Cumhuriyet Halk Partili belediyeler orada var. Ve Sayın Başkanım bir serzenişte bulundu. Evet, Ankara'da güçlü idik. Ama hep engellendik. Engellendik, engellendik. Ben bugün burada diğer siyasi parti temsilcilerini ve belediye başkanlarını ve belediyenin yöneticilerini de görmek isterdim. Bu eser Kadir Albayrak'ın eseri değil. Bu eser hepimizin eseri. Bunlar vidanjörle kanalizasyon çekiliyor. Evet arkadaşlar, yıl 2023, vidanjörle Tekirdağ'da kanalizasyon çekiliyor. İleri biyolojik arıtmaları gerçekleştirmişler ama yeni çiftlikteki maalesef onu çözememişlerdi. Hep beraber el birliğiyle çözdük ve şimdi orada da ileri biyolojik arıtma başlayacak. İnsanlar vidanjörden kurtulacak. Ya bu ayıp hepimizin. Bu ayıp bizim. Bizim siyasilerin. Niçin engel olduk ben merak ediyorum. En sonunda demiştim, hatırlar mısınız? Doğu açılışında biyolojik arıtmanın bir engel var. Onu keseceğiz, keseceğiz makasla. Evet, onu kestiğimiz zaman Tekirdağ'a yatırım gelecek. Biz onun için hazırız. Bütçeleri Tekirdağ'ın vermiş olduğu, merkezi bütçeye vergiyle vermiş olduğunu alamadığımızı biliyoruz. Almak için de 8 milletvekiliyle beraber birlikte hareket ederek Tekirdağ'a yatırım getirmemiz gerekiyor. İşte bugün Muratlı'ya gittik. Yol ortada. Kaç yıldan beri o yol bitmedi. İlk seçildiğim günden beri ifade ediyorum ama hala yol aynen duruyor. Ayrı yol orada. Ama Büyükşehir Belediyesi Marmara Ereğlisi'nden Çorlu Şahbaz'a bir yol yapmış. Bir gidin bakın, Çorlu'yu aradan bağlıyor. Bir bakın.
Eleştirirken aynaya bakmak gerekiyor. Biz ne yaptık? Evet, biz yaptıklarımız ortada. Bir bakın. Beton yolları görün. Ama geldiğiniz noktada sıkıntımız büyük. Eksiklerimiz var, evet. Ama verdiğimiz sözleri tıkır tıkır yerine getirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Başkanım, hayırlı olsun diyorum. Böyle bir güzel yerin kazandırılmasında emeği geçen kim varsa en alttan en üste kadar şükranlarımı sunuyorum. Emeklerine, emeğine demir sağlık, ellerine sağlık ve inşallah daha güzel açılışlarda, daha güzel projelerde birlikte olmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Böyle bir tesisin Süleymanpaşa kazandırılmasından dolayı da mutluluk taşıyorum.
Süleymanpaşa Kent Ormanı ve Mesire alanımızın açılış kurdelesini güçlü alkışlarınızla kesiyoruz. Süleymanpaşa'mıza, Tekirdağ'ımıza hayırlı